Milli Savunma Bakanlığı Pençe-Kilit Operasyonu bölgesinde terör örgütü mensupları tarafından yapılan saldırı sonucu ağır yaralanan piyade uzman onbaşı Berat Mecit Day'ın şehit olduğunu duyurdu. Bakanlıktan yapılan açıklamada Pençe-Kilit Operasyonu bölgesinde yirmi iki Nisan'da terör örgütü mensupları tarafından yapılan saldırı sonucu ağır yaralanan kahraman silah arkadaşımız piyade uzman onbaşı Berat Mecit Day, Işıklı Sahra Hastanesi'nde yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak yirmi üç Nisan'da şehit olmuştur ifadelerine yer verildi. yirmi üç yaşındaki piyade uzman onbaşı Day'ın şehadet haberi Trabzon'daki ailesine ulaştı. Şehidin Ortahisar ilçesine bağlı Karşıyaka mahallesindeki baba ocağına giden yetkililer Day'ın şehadet haberini ailesine verdi. Ortahisar Kaymakamı Gürkan Demirkale, baba Mecit'le anne Hatice Day'a taziye dileklerini iletti. Şehidin evinin bulunduğu sokağa ve binaya Türk bayrağı asıldı.